Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, manyak bir içerik geldi hala karşınızdayım arkadaşlar.
Yavaşlattı da bunlar ne
Ee, bu benim kanalımın ilk videosu, haberiniz olsun. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny'nin hilesi nasıl indirilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şuraya girdik ve e, yazacağımız şey Granny Outlet Mod bir nokta yedi nokta üç Dream Boy
Kanki. Tamam ne yapacağız?
yazmak.
Ekmek istemiyor.
Şurada üç tane Nike bar var arkadaşlar, oraya basın.
Tamam kanka kalk iyi o zaman.
Şurada reklam var. Ee, arkadaşlar şurada kaydedin üzerinde aşağı doğru inme e, işareti var, oraya basın. Ve burada Granny Mod e, şu e, şuralara basın. Ve şurası. Evet. Burada iniyor galiba. Evet. Arkadaşlar bu burada iniyor. Videoyu birazcık kapatacağım. Kesin sıkılmayın. Evet arkadaşlar, birazcık kapattım ve devam ediyoruz. Ve burada az kaldı, iniyor ve indi.
Kanka. Hadi kalk gelin arkadaşım.
Ama işlem bitmedi. Şurada aç var. Oraya basın. Ve ayarlar işareti. Ve uygulamanın yüklenmesine izin ver. Açıyorsunuz ve gidiyorsunuz ve burada aşağılarda ay. Tamam. Ee, yükle işareti var. Oraya basıyorsunuz. Yükle. Tamam, bu yükleniyor. Az kaldı.
No no adam gel bakayım nasıl öldürdü onları be. Hiç anla hiç anlamadım.
Evet, uygulama yüklendi diyorlar. Buradan çıkın.
Sahne.
Hayır çünkü onlar iki kişi.
Silin.
Tamam da sahnede öldü.
Hadi kalk yat yemek mi?
Şurada aha Granny.
Ne dedi o ne dedi?
İzin ver.
Michael çok seviyorum seni, özür dilerim.
Eyvah bir kalk durma şey.
Bilmem orada seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Ne var
Ne var ya?
Ee, şimdi
yemek işte? Acıktınız mı?
Biz.
Biz var değil mi?
burada şunu birazcık kapayalım ki sesimiz duyulsun.
Hmm. Sen, sen Bektaş.
Evet. Play tuşuna basalım ve kontrol arkadaşlar.
Benim buradan gördün mü? Sen bir tane hesap.
Ha?
Evet.
Şimdi nerede? Evde ama getiririm o sana.
Evet. Granny'nin evine geldik. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar yukarıda o
Sen, sen zaten bozuldun kafayı. Şimdi artık daha çok bozuldun kafayı. Telefonu. Hocam şimdi.
Eğer arkadaşlar şu yukarıda e, outfit işareti var. Hem de çok küçük bu tuşlar. Şunları büyüttürelim. Evet arkadaşlar şu an arkaya doğru gidelim. Evet arkadaşlar şu God, God mode yazıyor. Oraya basınca Granny sizi vuramıyor.
Buradan bakın tamam.
Göreceksiniz zaten. Granny. Evet vuramıyor bizi. Sadece ancak kovalayabiliyor. Evet arkadaşlar. Granny'nin sizin peşinizden böyle gelmesini istemiyorsanız şurada Stuck Granny Spider yazıyorsunuz. Basıyorsunuz ve Granny sizin peşinize artık gelmiyor. Ancak sizi görebiliyor. Tamam arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Şimdi burada um, yapıyorsunuz. Um, Granny sizin yanınıza gelecek tabi. Ve burada um, Granny Size yazıyor. Ona basınca plus yani um, artı işaretinize basınca Granny büyüyor. Ay.
Of ben ağzı çağırdım.
Granny kafayı yedi. Granny kafayı yeme. Evet. Yeni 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 yeni. Evet. Granny indi. Evet arkadaşlar burada player size yazıyor. Ona da basınca siz büyüyorsunuz veya küçülüyorsunuz. Şu şekilde küçüldünüz. Birazcık daha küçültelim kendimizi. Tamamen küçük yapalım. Evet. Biz gidiyoruz. Ee, evet. Hmm. Granny bizi halen görebiliyor. Ee, arkadaşlar. Ee, player size büyüt, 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 büyüt. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Hmm. Granny bizden daha küçük sanki ama neyse. Ee, evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.